Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Battlefield birde gözcü oynayacağız. Kullanacağımız silah Gewher doksan sekiz keskin nişancı olacak. Umarım seyir zevki ve mücadelesi güzel bir maç olur. Şöyle hızlıca doğalım. Bu haritada şöyle aşağı bir yere pusmak çok iyi oluyor açıkçası gözcü oynarken. Şöyle bir gidebilirsem eğer ölmeden. Şuraya bir tuzaklı. Tam bakabilirim aslında ya. Adam orada.
Là c'è un ricognitore!
Şuraya da bir tuzaklı. İlk killimizi aldık. Çok iyi. Şuradan bir bakalım. Gözcü falan yok mu ya şuralarda? Görüş yardımı atalım o tarafa.
Ehi, è un carro nemico!
Orada bir tank var.
Là c'è un bombardiere nemico!
We have taken objective apples.
Uçağı vurduk biraz ama. Güzel. Aynı adamı ikinci kez aldık.
Soldato nemico individuato!
Tüh be, kaçtı o. Şurada başka birileri kesin vardır ama.
Stiamo attenti, c'è un soldato! Ehi, là c'è un soldato!
Gördü bizi. Çık bakalım.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Vurduk seksen. Hadi ya.
Contatto visivo con un soldato nemico!
Güzel aldılar. İyi bari. Gayet iyi. Ha, buraya doğru gelen var.
Visto una mitragliatrice!
Vurduk doksan. Nasıl doksan ya?
Un soldato nemico! Là!
Buradan takım için elimizden geleni yapıyoruz ama.
Attenzione! Quello è un soldato nemico! Attenzione, mitragliatrice!
Güzel. Çık hocam.
Vurduk.
Laggiù, quello è il trucco.
İndirin onu.
Visto uno dei loro soldati.
Gayet iyi. Bu da bayağı katkı verdik aslında ya. Güzel, onu da aldık.
We are losing objective Charlie.
Bakalım.
Vedo uno dei loro soldati.
Nasıl değmez ona?
Halfway there, we have the upper hand.
Güzel. En azından işaret attık.
Ho individuato un soldato nemico.
<laughs> Şu adamın bizden çektiği ne böyle ya?
Ho visto un soldato.
Orada biri var. Paraşütle indi oraya valla. O gördü bizi biri. Bu arada mermiye ihtiyacım var.
Ho finito le munizioni.
Eyvallah hocam ya. Cansın.
Un soldato nemico. Là!
İşaretledim orada.
Ehi, là c'è un soldato.
Bu muydu bana sıkan acaba? Çık bakalım.
Visto uno dei loro soldati.
Vurduk yetmiş iki. Aldık onu. Bir tane daha var orada ya.
Ho visto un soldato.
Onu da aldık. Çok iyi be. İki gözcü öldü.
An enemy airship is en route.
Şöyle bakalım. Biri hala bizi biliyor ama şuradalar. O tarafa ilginç bir şekilde tutmuyor ya mermiler. Kaldırdı onu.
Contatto visivo con un soldato nemico.
O zaman seni alalım hocam.
Attenzione, attenzione, soldato nemico!
Gel bakalım.
An enemy airship has arrived.
B'ye doğru akın ediyorlar. Orada mermimiz gene azalıyor ya.
Yine aynı bölgeden bir sıktılar bize ama. Şöyle bakalım. Şu anda pek fazla bir görüş yok. Şöyle geçebiliriz ya. B'de düştü zaten. Şöyle bakalım. Şu tehlike şu an ya. Valla bir görüş yok şu anda. Bakıyorum ama geliyorlar.
Attenzione! Quello è un soldato nemico!
Güzel. Aldık adamı. Şuraya bir tuzaklı kurdum.
Un dirigibile!
Yalnız şu cihaz bizi görürse büyük sıkıntı. Yani yok eder burayı.
Attenzione! Assaltatore nemico!
Onu da aldık. Şurada bir kişi daha vardı sanki ama. O adam dibimize girmiş.
C'è un dirigibile qui vicino!
Görüş atacağım oraya. Çok iyi vurdu bu arada diğer gözcü.
Vedo una sentinella!
Güzel, aldık. Nöbetçi öldü hem de. Gayet iyi. Bakalım.
Vedo un medico nemico!
Medik var orada. Vurduk Medic'i.
Ho avvistato un dirigibile!
Nereye gitti o ya? Ah be. Canı da çok azdı halbuki de. Arkadaşı varmış. Güzel, sorun değil. Hızlıca doğalım tekrar. C'de doğalım. Bayağı iyi başladık ya. Elimizden geleni yaptık orada. O biri beni gördü bu arada. Çok da açıktayım ya. Evet. Oradan çıkma şansım çok zordu. Şöyle tankın içinde doğalım ya. Gayet okey. Şöyle bir aşağı inmeme müsaade edin hocam. Şuradan bakacağım tekrar.
We have lost objective Edward.
Neye bakıyorsun sen oradan? Şuraya bir tuzaklı kursam iyi olur ya. Şöyle. D'yi çok net görüyoruz da kimse yok ya. Adamlar B'de. Bakalım. Onu da aldık.
Vedo uno dei loro soldati.
Paraşütle indi bir gözcü. Vurduk doksan. Bir daha vurduk, aldık.
Laggiù, quello è un crucco.
Sıhhiyeci çok fazla ya rakipte. Oy.
We have taken objective Edward.
Gözcü bir dursa vuracağım onu da. Gel bakalım. Bay bay. Buraya pusulur mu ya? Daha ucuna çıkmış pusuyor.
Assaltatore nemico, facciamo attenzione.
Güzel. Tepede bir
Soldato nemico individuato.
We have lost objective Edward.
görüşü kaybettik orada. Şu B'yi ele geçirseler tekrar keşke ya.
Occhi aperti, c'è un ricognitore nemico.
Oo. Dibimize girmiş. Gel bakalım. Bomba yollayalım oraya. Arkadan biliyorlar beni şu an. Umarım ölmem ya.
We have taken objective Butter.
Medico, laggiù!
Burada bir medik var. Büyük ihtimalle o vurdu bize ya. Gözcüyü vurduk. Güle güle. Şu mediyi de alırsam çok iyi. Tamam. Bura şu an tam güvende diyecektim, biri sıktı ya. Kardeşim yardım et. Oo. Kimin sıktığı belli oldu. Bastılar burayı. Güzel, sorun değil. yirmi iki kill aldık. Ama bu haritada gözcü oynuyorsanız şuralara pusmak çok eğlenceli oluyor ya açıkçası. Şöyle bakalım.
Là c'è un assaltatore nemico.
Onu da aldık.
We have lost objective Charlie.
Bizim bölgeyi bastılar bu arada. Orada biri daha var ama. Aşağıyı bir rahat bırakın hocam ya.
Un ricognitore, visto!
Hmm. Gözcü işaretledi bizi muhtemelen. Neredesin bakayım?
Vedo un carro!
Buradan. Evet. Oradan çıkış çok zordu ya. Tankı da getirdi adamlar oraya. Neyse B'de doğalım. Zaten bayağı öndeyiz şu an. Şöyle biraz da yukarıdan bakalım.
We are losing objective Butter.
Şöyle bakalım. Yolda biri yok. Beni vuran o gözcüyü var ya. Ah.
Stiamo attenti, c'è un soldato!
Vurduk yetmiş iki.
Ho individuato un soldato nemico!
Bir değmedi ya. Evet. Sağ tarafı çok şey bıraktım. Muhtemelen bizi az önce vuran adam tekrar vurdu. Şöyle tankta doğalım tekrar. Burası sıkıntı ya.
We are losing objective Duff.
Aşağı bölge güzeldi ya. Ama süngüye kalkmadı. Çok ilginç bir şey oldu orada.
We have lost objective Duff.
Süngüye kalksak orada alacaktık ya. Sen nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Gel. Nereye gitti o ya? Ne ara pustun hemen. Aşağıda biri olabilir.
We have taken objective Duff.
Şöyle D'ye doğru bakıyorum ama kimse yok orada ya.
Şöyle maç bitmeden bir kişiyi daha vursak. Tank geliyor. Oy. Maçın sonları ölmezsek olmazdı zaten. Evet, maç da bitti. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir macerada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.